Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse.
Annemin yelkeni olsa, açsa da gelse. Annemin yelkeni olsa, açsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Çok Zeynep ağladı bu topraklarda. Zeynep'in gözleri Hasan'ın cenneti olacağına, sonu olacakmış da daha o zamanlar bunu kimse anlamamış. Sevmiş Zeynep Hasan'ı hem de çok. Yüreğinden taşarmış Hasan'a baktığında türküler. Zeynep'e sorsalarmış Hasan dermiş de sormamışlar. Sorduklarında ise artık çok geçmiş.
Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Elvan elvan güller açar bağında. Elvan elvan güller açar bağında. Arife gününde, bayram ayında, Arife gününde, bayram ayında, Zeynep'im Zeynep'im, ballı Zeynep'im, beş köyün içinde şanlı Zeynep'im, Zeynep'im.
Zeynep'im, allı Zeynep'im, beş köyün içinde şanlı Zeynep'im. Zeynep'e yaptırdım altından tara, Zeynep'e yaptırdım altından tara, tara zülüfleri bir yana bırak, tara zülüfleri bir yana bırak. Zeynep'e gidemem, yollar pek ırak. Zeynep'e gidemem, yollar pek ırak. Zeynep'im, Zeynep'im, allı Zeynep'im, beş köyün içinde şanlı Zeynep'im. Zeynep'im, Zeynep'im, allı Zeynep'im, beş köyün içinde şanlı Zeynep'im.
Bir yanda davullar çalar, öte yanda mezar kazılır mı hiç? Düğüne 3 gün kala kolera illetine yakalanan Fitnat Rüstem'ine kavuşamadan öldüğünde yaşlar Rüstem'in sadece yanaklarını değil, Fitnat'ın mezarını dolduracak kadar çoktu. Cami duvarına yaslanan Rüstem'in göğsündeki acı içini deldi ve bir ses olup göğe ulaştı.
Çalın davulları çaydan akşama, Aman, mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Koyun sularımı kazan dolunca, aman, aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre. Aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre. Selanik içinde selam okunur, aman, selamın sedası bre dostlar, cana dokunur.
Selamın sedası bre dostlar, cana dokunur. Gelin olanlara kına yakın, aman aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre. Aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre.
Giresun'da, şu gezdiğimiz sokaklarda vurmuştu Musa hem Ömer'i hem Feride'yi. Ya onun olacaktı Feride ya da kara toprağın. Dediğini yaptı Musa. Vuruldu düştü yere, kaçamadı uzağa. Ama kalpleri sonsuzluğa kadar kötülüklerden uzaklara kaçtı.
Giresun'un içinde iki sokak arası. Giresun'un içinde iki sokak arası.
Altı kurşun attılar, üç de bıçak yarası, üç de bıçak yarası. Altı kurşun attılar, üç de bıçak yarası, üç de bıçak yarası. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzak. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzak. Ne edelim sevdiğim, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne edelim Feridem, getirdiler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Giresun'un her yanı ufak ufak adalar. Giresun'un her yanı ufak ufak adalar. Vurdular sevdiğimi, yanar yüreğim yanar, yanar yüreğim. Vurdular Feride'mi, yanar yüreğim yanar, yanar yüreğim. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzak. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzak. Ne edelim sevdim, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne edelim sevdim, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne edelim Feridem, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne edelim Feridem, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne edelim sevdim, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne edelim sevdim, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa.
Saygıdeğer konuklar, bu gece kadınların yaşadığı her tür duyguyu size türküler vasıtasıyla anlatmak istedik. Umarım başarılı olmuşuzdur. Katılımlarınız bizi çok çok mutlu etti. Çok teşekkür ederiz. Teşekkür etmek isteriz sizlerin huzurlarınızda. Kadın Erkek Eşitlik Komisyonu'na, Belediye Meclisimiz, Plan ve Proje Müdürümüz Sayın Selim Özgürel'e, Giresun Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürümüz Sayın Hasan Özdemir'e, Konservatuvar Şefimiz Sayın Muzaffer Aslan'a, konservatuvar öğretmenlerimiz, saz eğitimdeki konservatuvar öğretmenlerimiz Uğur Akar, gitarda, Mehmet Gökçe bağlamada, Mete Uğur Koçoğlu bütün sazlarda, Murat Çınarcık bas gitarda, Giresun Belediyesi Şehir Tiyatrosu'na Ziya Kostakoğlu geldim. Teknik ekibimiz Kenan Uzun ve Hicabi Akgül. Solistlerimiz Serdar Gür, Samet Tunç, Vildan Karakaya, Hülya Ardıç. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Ve konuşmalarını yapmak üzere. Evet, onu es geçmeyeyim. <laughs> Belediye Konservatuvarımız, Belediye Şehir Tiyatromuzda aynı zamanda koreograf, dans koreografi kendisine ait. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Erdal Güler Yüz. Sahneye davet ediyorum ve dansçı arkadaşlarım. Konuşmalarını yapmak üzere Kadın Erkek Eşitlik Komisyonumuz Başkanı Sayın Elvan Oktay'ı sahneye davet ediyorum.
Evet, hepiniz hoş geldiniz.
Herhalde benden çok onun söyleyecek şeyleri vardır ama ben onun adına bir şeyler söylemeye çalışacağım. Aslında hoş geldiniz diyorum ama çok da hoş gelmedik herhalde hiçbirimiz. Keşke daha güzel nedenlerle bir arada olabilsek. Bugün 25 Kasım Kadına Şiddete Yönelik Mücadele Günü. Ama gördüğünüz üzere zaman geçiyor, çağ ilerliyor ama kadına ya da her canlıya, çocuklara şiddet giderek artıyor. Sonra biz bir sürü insan oturuyoruz, çocuklar adına kararlar veriyoruz. Bir sürü yetişkin ve her konuda da çok iyi bildiğini düşünen insanlar. Sonra bir takım gerekçelerle diyoruz ki 13 yaşındaki bir çocuğa birileri tacizde bulunmuş ya da istismar etmişse biz bunu meşrulaştırabiliyoruz diyoruz. Ve bunun altına da bir takım gerekçeler koyuyoruz. Bunun hiçbir açıklaması olamaz. Ben aynı zamanda bir hukukçu olarak bunun hiçbir açıklaması olamayacağını şöyle izah edeyim. Biz burada hepimiz bunu biliyoruz ama bilmeyenler var galiba. Kanunlarımızda 18 yaşının altında olan bütün bireyler çocuk ya da küçük olarak tarif edilmiştir. Ve bunun yanında da denmiştir ki erginleşmemiş, yani olgunlaşmamış. O yüzden siz 13 yaşındaki bir kız çocuğunu alıp kendinize kadın yapamazsınız, kendinize eş yapamazsınız. 13 yaşındaki bir kız çocuğu oynar, yemek yer, annesinin babasının şefkatine muhtaçtır ve okula gider. O yüzden geçtiğimiz günlerde bir takım gerekçelerle dediğim gibi meşrulaştırılmaya çalışan bu konuyu bir daha gündemlerimize gelmemek kaydıyla umarım hepimiz için kapanmıştır. Biz bugün daha çok bunun, belki bunu anlatan bir içeriğimiz yoktu ama bugün daha çok bunun üzerinde durmak istedik. Çünkü yani hiçbir şiddet birbirinden daha basit değildir ama herhalde çocuklara yapılan şiddet, taciz ve istismarda savunacak kadar insanlığımızı kaybetmemişizdir diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim burada bizimle birlikte olduğunuz için. Burada inanın herkes o kadar canla başla, görev gibi değil, gönüllerinden bir şeyler yapmaya çalıştılar. Hasret Hanım zaten tek tek herkese teşekkürlerini etti. Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve umarım daha güzel günlerde tekrar bir arada oluruz. Sağ olun, teşekkür ederim. Özür dilerim, çok özür dilerim. Heyecanımı maruz görün. Bir büyüğümüz de burada, Sayın Orhan Bey, Belediye Başkan Yardımcımız. Kendisi eminim bir şeyler söyleyecektir. Lütfen sizi de buraya davet ediyorum.
Evet, Sayın İlçe Başkanım, Sayın değerli meclis üyelerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili öğrenciler. Kadın Erkek Eşitliği Birimimizin, belediyemizin hazırlamış olduğu bu programı izledik. 25 Kasım Kadına Şiddet Günü değil de Kadının Şiddetten Kurtulma Günü olması isminin verilmesi gerekiyor. Ben arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi belediyemizin hemen hemen tüm birimlerinin burada emeği var, katkısı var. Kendilerine bu emekten dolayı da teşekkür ediyorum. Ayrıca yönetmenlerimize, hocalarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Giresun Belediyesi 2011 yılında Kadına Şiddet Birimi, erkek ve Kadın Eşitliği Birimi kurmuştur. Ayrıca bunu İsveç Yerel Yönetimler Birliği ile birlikte kurmuşlardır. Bu birliğin içerisinde yine ayrıca Ordu Büyükşehir Belediyesi, Bursa Osman Gazi Belediyesi ve İsveç'in Kalmar şehri ile birlikte bu projeyi yürütmektedirler. Bizim Avrupa Birliği Proje Büromuz da birlikte bu yürütmekteler ve ayrıca bu konuda toplantılar, bilgilendirme toplantıları karşılıklı yapılmaktadır. Tabii burada en büyük emeği geçen Elvan Hanım'ın emeği geçmiştir. Proje ofisimizin emeği geçmiştir. Ayrıca tabii ki bu belediye başkanımız Kerim Aksu'nun emriyle birlikte kurulan bir birliktir. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Şehrimizde yaşayan, ülkemizde yaşayan insanların yarısı kadınlardır. Ancak çalışan kadınlar ülkemizde üçte biridir. Yani nüfusumuzun üçte biridir. Ancak belediyemizde şu an çalışanlarımızın %45'e yakını bayanlardan oluşmaktadır. Bundan dolayı da mutluyuz. Tabii ki bu birimlerimizin de bunda büyük etkisi olduğuna inanıyorum. Evet, biraz önce gördük. Güzel oyunlar, şarkılar sergiledi arkadaşlarımız. Nasıl oluyor da birbirine bu kadar güzel şarkılar, türküler yakan iki cinsiyet, dünyanın en güzel incilerini, hediyelerini bayanlara sunan erkekler veya bayanlar bu şiddetleri yapıyorlar. Gerçekten ben bunu üzüntüyle izledim. Çünkü insanlık tarihi kadın ve erkekle başlamış ve kadın ve erkekle bitecektir. Bu dünyada zaten biz belirli bir süre yaşıyoruz, sonra da yok oluyoruz. Ancak varsak değerimiz var. Onun için de birbirimizin değerini bilmemiz lazım. Geçmişte iki gönül bir olunca samanlık seyran oluyordu ama nedense teknoloji çok ilerledi, imkanlar ilerledikçe artık Mercedesler, cep telefonları insanlara yetmiyor. Herhalde bence biraz eğitimin yeterli verilememesi, halen daha çağdaş ülke olduk diyoruz ama biraz önce de 13 yaşında kızlarımızın evlendirilmesi olayını Elvan Hanım anlattı hukukçu gözüyle. Tabii ki buna da toplum olarak çok üzüldük. İnşallah bundan sonra Bu programlarla birlikte, eğitimlerle birlikte birbirimize daha saygılı olur. Bu dünyayı yaşanır bir hale getiririz. Tabii ki bunun en büyük şeyi birbirimize katlanmak, birbirimizi sevmek, saymaktan geçmektedir. Ben bu programı hazırlayan, emeği geçen